Bu haftanın önemli konularından biri Avrupa açısından Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Avrupa Siyasi Topluluğu kurulması önerisiydi. Niye böyle bir öneri yaptı? Önce onu aktaralım. Kendi açıklamasında da bunu gerekçelendiriyor kısmen Macron ve diyor ki Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne üyeliği öyle bugünden yarına mümkün değil diyor. Kriterlerin yerine getirilmesi 10 yılları alabilir. Dolayısıyla Avrupa Birliği'ne Ukrayna'yı almamız şu aşamada mümkün olmayacak ama Avrupa Siyasi Topluluğu kuralım. Böylece Ukrayna gibi, Moldova gibi, Gürcistan gibi ülkeler, hatta daha önce Avrupa Birliği üyesi olup da ayrılan ülkeler isterlerse bu siyasi topluluk içerisinde yer alabilirler dedi. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bir kere birinci anlamının Ukrayna'nın Avrupa Birliği'nin üyesi olabilmesinin önünü kesme, pratikte bu anlama geldiğini öncelikle belirtmemiz gerekiyor. Bunu biraz açalım. NATO üyesi uzun zamandır Amerika tabii Ukrayna'yı NATO üyesi yapmaya çalışıyordu. Rusya'nın müdahalesi pratikte Ukrayna'nın NATO üyeliğini rafa kaldırmış oldu. Ama buna rağmen Amerika üstelik Avrupa'yı hegemonyası altında tutabilmenin de bir gerekçesi olarak Ukrayna krizini kullanıyorken yine bastırıp Ukrayna'yı hızla Avrupa Birliği'ne alın dedi Avrupalı muhataplarına. Şimdi siyasi topluluk kavramını ortaya atarak Avrupa Birliği bu baskılara karşı, Amerika'nın baskılarına karşı bir ara formül bulmuş oluyor. Bunu hayata geçirmeye çalışıyor. Birincisi bu. İkincisi, İngiltere'yi de buraya üye olabileceğini söylemiş oluyor Macron. Üçüncüsü de yine Amerika'nın NATO perspektifinde önüne hedef olarak koyduğu genişleme perspektifinde Gürcistan gibi, Moldova gibi ülkeler var. Bunlar da Avrupa siyasi topluluğuna dahil olabilirler demiş oluyor. Şimdi bu gerekçesinden de çıkardığımız durum. Fakat bir de aslında açıklanmayan bir durum var. Bu siyasi topluluk biraz da onun gereği gibi görünüyor. Nedir o? Avrupa'nın stratejik özerklik meselesi. Daha önce YouTube yayınlarımızda birkaç kez konuştuk. Avrupa uzun zamandır Amerika'ya karşı stratejik özerklik elde etmeye çalışıyor. Bunu da çok açık bir şekilde özellikle 2015-2016 yılından sonra doğrudan Amerika'dan bağımsız Rusya ile ve Çin'le kendi ilişkilerini kurmak şeklinde de özetlemişlerdi. Amerika ise bu stratejik özerkliğe olabildiğince karşı çıkıyor ve hatta Ukrayna krizini de Avrupa üzerindeki hegemonyasını sürdürebilmenin bir aracı olarak kullanmaya çalışıyor. Geçen ay Mart ayında yapılan stratejik pusulada çok önceki 2021 yılındaki tartışmaların bir devamı olarak stratejik özerkliğin stratejik pusulaya ana hedef olarak gireceği değerlendirmesi vardı. Fakat işte bu Ukrayna krizi bunu biraz frenledi. Buna rağmen Berlin ve Paris ekseni stratejik pusulaya stratejik özerkliği koydular.
Yani stratejik özerklik tabii fiilen Amerikan hegemonyasından çıkabilmek, Amerika'dan bağımsız başka ülkelerle ilişki geliştirebilmek son tahlilde bir Avrupa ordusunu da gerektiriyor. Yani Avrupa ordusu olmadan böyle stratejik özerklik inşa edebilmeniz mümkün değil. Bu konuda da geçmişte bir takım çabalar vardı. Yani bir Avrupa ordusu inşasının altyapısını oluşturan Avrupa Savunma Birliği gibi girişimler, işte Avrupa ilk giriş gücü çabaları vardı. Hatta aslında Macron'un geçmişte yaptığı NATO'ya ilişkin beyin ölümü metaforlu açıklamaları da aslında bu Avrupa ordusu inşa edebilmenin bir ideolojik zemini olarak değerlendirilebilecek konulardı. Öyle olduğu için de bunun Amerika açısından kabul edilemezliği de ortada olduğu için NATO Genel Sekreteri birkaç kez Stoltenberg birkaç kez Avrupa'nın ordu arayışının NATO'ya zarar vereceği uyarısını yapmıştı. Şimdi bu çabalar Ukrayna kriziyle biraz frenlendiği için Avrupa Stratejik Özerkliği'nin önüne yeniden NATO, yeniden Amerikan baskısı vesaire bunlar geldiği için Macron'un siyasi topluluk, Avrupa Siyasi Topluluğu önerisi ikincil olarak da bu hedefi devam ettirebilmenin aracı olarak görünüyor. Şimdi tabii bunun Türkiye'ye bir takım etkisi olur mu olmaz mı? Bu da tartışılabilecek bir konu. Tam da çünkü bu açıklama 9 Mayıs'a geldi. 9 Mayıs Avrupa Günü. Avrupa Günü içerisinde Macron Avrupa Siyasi Topluluğunu önermişti. Aynı gün Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan da Türkiye adına Avrupa Günü'nde bazı mesajlar verdi. Bu mesajların toplamında Ankara'nın stratejik hedef olarak AB ilişkilerini, AB üyeliği hedefini tuttuğunu, yani bunu hala realmiş gibi önünde hedef olarak tuttuğunu görüyoruz. Şimdi bu bakımdan Avrupa Siyasi Topluluğu AB üyesi olmayan, olamayan, olamayacak olan Türkiye için de böyle bir ara çözüm, bir kapı olur mu diye bir tartışmanın da doğabilmesi mümkün. Zira Ukrayna meselesinin bir fırsat yarattığını görüyor Erdoğan. Çok açık bir şekilde Avrupa Günü mesajında Erdoğan, Avrupa Birliği'nin Ukrayna Savaşı ile birlikte kendine yeni bir hikaye yazması gerektiğini söyledi. Bunun zamanı geldi dedi. Bu mevcut meydan okumalarının aşılmasında ki kim onun müsebbibi, yani meydan okuyan kim olmuş oluyor tabii? Rusya tabii, isim vermeden Rusya'yı kastetmiş oluyor Erdoğan. Diyor ki mevcut meydan okumaların aşılmasında Avrupa Birliği'ne somut katkı yapabilecek ülke Türkiye'dir diyor.
Devamında şeyler de var. Yani göç krizine de denk getirerek işte güvenlik gibi, göç gibi, tedarik zincirlerinin durumu gibi, enerji gibi bu alanlarda da diyor Avrupa Birliği için Türkiye stratejik önemlidir, anahtardır diyor. Şimdi tüm bu açıklamalar, Avrupa Günü'nde Erdoğan'ın yaptığı açıklamalar Erdoğan'ın hala AB meselesini bir stratejik hedef olarak önüne koyduğunu gösteriyor. Ama bir de realite var. Hani Türkiye'nin Avrupa Birliği üyesi olması mümkün değil. Bu bakımdan geçmişte bazı yani üyelik dışı ortaklıklar gündeme gelir mi gelmez mi tartışmaları vardı. Bunları da hatırlarsak eğer belki bu Avrupa Siyasi Topluluğu önerisinin Moldova, Gürcistan, Ukrayna dışında Türkiye'nin de dahil edilebileceği bir alan gibi belki Paris ve Berlin'de görebilecektir. Bunu da önümüzdeki günlerde konuda yapılacak açıklamalarla daha iyi değerlendirmeye devam ederiz. Şimdi son olarak işin bir de Çin boyutunu ele alalım. Bir önemli gelişme olarak Çin Devlet Başkanı Şi Cinping ile Almanya Başbakanı Olaf Scolz arasında yapılan bir çevrim içi görüşme olmuştu. O görüşmeye dair Berlin'den ve Beijing'den yapılan açıklamalar çok kritik önemli bir görüşme olduğunu ortaya koyuyordu. Xi Jinping'in Çin-Avrupa ilişkileri bağlamında 3 kritik mesaj verdiğini söyleyebiliriz. O mesajlara şimdi tek tek bakalım. Şimdi Xi Jinping birincisi diyor ki Avrupa'nın güvenliği Avrupalıların elinde olmalı. Yani bunun anlamı güvenliğinizi Amerika'ya değil kendi ellerinize alın demiş oluyor Çin. İkincisi Çin diyor ki Avrupa'nın stratejik özerkliğini destekliyoruz. Yani stratejik özerkliği demin tarif ettik. O nedenle tekrar açmayalım. Çin buna destek vermiş oldu. Üçüncüsü de Xi Jinping diyor ki Çin-Avrupa Birliği ilişkisi üçüncü bir tarafın hükmünde ve kontrolünde olmamalı. Yani Xi Jinping Avrupa ile yapacağımız ilişkilerde Amerika'nın kontrolü ve etkisi, hükmü vesaire olmasın diye Berlin'e mesaj vermiş oluyor. Bunlar kritik önemli açıklamalar. Birkaç nedenle önemli. Ukrayna krizi Avrupa'yı yeniden Amerika'nın böyle kanatları altına alan, tahakkümünü sürdürebildiği bir alanla dönüştürmenin stratejisi olarak Amerika tarafından kısmen uygulanıyor. Yani savaşı uzatmaya, Ukrayna'yı silah deposu haline getirmeye, Almanya, Fransa başta olmak üzere Avrupa devletlerini Rusya ile düşmanlaştırmaya, bu ülkelerle Rusya arasındaki ekonomik bağları kesmeye, enerji bağlarını kesmeye gayret etmesi bu anlama geliyor. Kendisine daha muhtaç hale getirmek istiyor yani özetle Amerika. Rusya'ya enerji bağımlısısın sen diye yıllarca uyarmıştı. Şimdi aslında o bağımlılıktan kastı şu: onlarla ilişki yürütmeyin, bana bağımlı olun, ben size LNG ile şu yöntemle bu yöntemle Doğu Akdeniz'den şuradan buradan enerji getireceğim diyerek kendi tahakkümünü oluşturmaya çalışıyor. Fakat bunun karşısında da bir süredir Rusya'nın Avrupa'ya Amerika'nın dışlandığı bir ortak güvenlik mimarisi inşa etme teklifi vardı pratikte.
Ve şimdi Çin de Avrupa'nın stratejik özerkliğini destekleyerek aslında yine Amerikasız bir Avrupa'nın önemine işaret etmiş oldu. Bu şu bakımdan da önemli. Beş merkezli bir dünya döneminin başladığını daha önce konuştuk. Yani Amerika'nın hala en büyük askeri güç olarak, Çin'in en büyük ekonomik güç olarak, Avrupa'nın bir araya geldiğinde çok büyük bir ekonomik güç olarak, Rusya'nın Sovyetler Birliği'nden kalma nükleer stoku ve tabii bir enerji devleti, enerji satan bir devlet olması ve Hindistan'ın da yükselen grafiğiyle bir potansiyel, büyük potansiyel olmasıyla 21. yüzyılın ikinci çeyreğinde 5 büyük merkezin güç mücadelesinin olacağı bir süreç yaşanacak. Şimdi burada eğer Avrupa Soğuk Savaş dönemindeki gibi Amerika'nın egemenliği altında, Amerika'nın tahakkümü altında olursa bir büyük kuvvet olma şansını kaybetmiş olacak. Çünkü ordusu olmayan, Amerika'nın stratejisine eklemlenmiş, Amerika'nın çıkarlarına göre kendi komşularıyla düşmanlaşabilen bir Avrupa'nın bu ekonomisini sürdürebilme şansı da yok. Niye yok? Bir kere zaten Amerika canı istediğinde, çıkarları zarar gördüğünde Avrupa'yı hızla karşısına aldığını, alabileceğini geçen yıllarda göstermiş oldu. Hatırlayın, demir çelik konusunda Avrupa'ya yaptırım uyguladı Amerika. Yani benzer meselelerin çok daha ağır bir şekilde önümüzdeki dönemde gelmeyeceği ne malum, kuşkusuz gelecektir. Emperyalist çıkarlar çatıştığında bunlar olacaktır. Ha, bir tanesini daha da hatırlatarak geçelim. AUKUS'u hatırlayın. Amerika'nın Avustralya ve Britanya ile İngiltere ile kurduğu o üçlü ittifak aslında Fransız sermayesinin 40 milyar avroluk pastasına çökme operasyonuydu bir boyutu. Kuşkusuz ana hedef Çin'e karşı Avustralya'yı bir nükleer üs haline getirmek ama diğer yandan Avrupa sermayesinin, sermaye sınıfının bir bölümünün alacağının üstüne de çökmekti. Şundan, çünkü Fransa Avustralya ile 40 milyar avroluk bir nükleer denizaltı anlaşması yapmıştı. Amerika o anlaşmayı yırtıp attırdı ve sana nükleer denizaltıları ben satacağım dedi. Şimdi bunlar çıkarların karşı karşıya geldiği durumlar. Bunların artacağı şartlarda öyle soğuk savaş dönemindeki gibi Amerika'nın Avrupa ile ilişkisini sürdürebilmesi mümkün olmayacak. Amerika kendi çıkarları için Avrupa'yı gerektiğinde de yaptırımla, gerektiğinde imzaladığı anlaşmaları şimdi olduğu gibi yırtıp atarak çıkarlarını koruyacaktır. Bu bakımdan Çin'in Avrupa stratejik özerkliğine destek açıklaması aynı zamanda Avrupa'ya Amerika'dan ayrı bir kuvvet olmasını da destekleme açıklaması olarak değerlendirilebilir. Evet, bugünün de sonuna geldik. Yani Avrupa Siyasi Topluluğu bir kavram olarak önümüze gelmiş oldu.
Bu ne kadar realize olma şansına sahip ya da sahip değil, bunu da önümüzdeki tartışmalarla göreceğiz. Dediğim gibi Fransa bunu bir Ukrayna'yı üye yapma baskısına karşı ortaya koyduğu bir ara çözüm olarak değerlendirebiliriz. Birincisi, ikincisi de kendi stratejik özerklik hedefini sürdürebilmenin bir enstrümanı, yan enstrümanı olarak kullanmaya çalışacağı anlamına da gelmekte. Bakalım Türkiye bu meselede nasıl bir pozisyon alacak? Avrupa Siyasi Topluluğu konusunda önümüzdeki günlerde bir değerlendirme yapıp yapmayacak mı? Onu da göreceğiz. Ondan sonra yeniden belki bu konuları değerlendirmiş oluruz.